Sanıkların tutuksuz yargılanmasına karar verilmiştir.
Sağ olun.
Erdem Bey.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Gelinim beni kurtaracak.
Gel, gel, gel.
Yırttık mı komiserim?
Oh, oh. Çok da yırttık sayılmaz. Tutuksuz. Ama yargılanmaya devam, tamam? Hadi bakalım. Allah'ım şükürler olsun sana, gel.
Kuzum benim.
Avukat kendim beni de çıkaracak.
Kuzum.
Geçmiş olsun.
Hepimize.
Sağ ol.
Osman.
Anne.
Oğlum.
Hep benim yüzümden. Çok özür dilerim.
Yok yok, önemli değil kızım. Önemli değil. Sen iyi, kendine iyi bak.
Eksik kaldı mutluluğumuz.
Olsun.
Geçmiş olsun.
Bunlar pek mutluluk gözyaşı değil sanki Ceylin.
Bitirelim mi artık şu işi?
Elimizden bir şey gelmez. Dilimizde şarkılar. Sonumuz yoktu bizim. Kaderin de hakkı var. Yine de insan sorar işte öylesine, acaba bir başka yolu yok muydu diye bıraktı sigarayı alıp eline, üfler itirafını kendi kendine. Çok eski bir şarkının nakaratı.
Gibi tekrar tekrar kafamda çalıyorum seni. Gece gece içimde ezberimdesin. İznin olmadan hala seviyorum seni. Çok eski bir şarkının nakaratı gibi tekrar tekrar kafamda çalıyorum seni. Gece gece içimde ezberimdesin. İznin olmadan hala seviyorum seni. Elimizden bir şey gelmez. Dilimizde şarkılar. Sonumuz yoktu bizim. Kaderinde hakkı var. Yine de.